Merhaba arkadaşlar, M C Films'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün e, Diversity'nin Diversity birin üçüncü videosunu çekiyoruz. Yanımda Arda var, tipi kayık.
<laughs> Aynen ve yine kaydı.
Skin'i kaymış.
Sonraki video yine de- değiştireceğiz şu an, şey bir sorun var burada.
Yani Arda'nın
Neden öyle bir şey oldu?
A, ben, bende sorun yok, sende sorun var.
Ha, bende yok.
Arda'nın kafası kafa bir dursana bir. Arda'nın kafası aslında pantolonda olması lazımdı. Şu arkadaki mavilik de kafasında olması lazım. Yani öyle bir karışıklık olmuş.
Bugün puzzle'a girmeyi düşünüyoruz.
Yok lan, labirent.
Ha işte labirent, labirent diyecektim. Labirent ne oluyordu?
Çok garip.
Abi şimdi sen bizi buna başlatmayacaktın bu.
Bu ne oğlum böyle?
F beşle bak abi. Ben öbür taraftan gideceğim bu. F beşle bak abi, F beşle de hem daha güzel oluyor. Hem daha kolay oluyor hem daha eğlenceli oluyor. Hile gibi algılayabilirsiniz ama.
Bence yapamayacağız biz bunu.
Yok lan, çok kolay bu ya. Sen buna diyorsan lavlı bir tane yer var, orayı hiç yapamayız.
Lavlı bir yer derken. He, hatırladım orayı, biliyorum. Oğlum biz biz niye girdik? Allah.
Yok oğlum, ben buldum sayılır. Az kaldı. Şuradan şu tarafa.
Bunun bugu vardı lan bir ara.
<laughs> Yaprağı kırıp geçiyorsun.
Helal, yaprak kırığı geçiyoruz. Yapak mı öyle?
Yok oğlum yani kırmızı. Biz, biz öyle şeyler yapar mıyız hiç? Hiç. Ben bitirdim mi bu?
Bitti mi?
Dur, tıklıyorum şimdi. Tıklıyorum. Aa, geçmiş olsun, senin de gelmen nasıl?
Yemin et.
Aynen, checkpoint aldım ben. Abi burası çok zor ya.
Hemen geleyim mi?
T P at istiyorsan.
Hemen geldim.
Sen öbür taraftan git.
Öbür tarafı da mı?
Abi bu çok zor ya. Buna çok uğraşacağız.
Çok zor. Bu ne oğlum be? Ya bu ne oğlum? Biz niye buna girdik ki ya?
Ya hangi, zaten o iki bölümden sonra eğlenceli bir şey yok bu Diversity'de. Şey var, pardon pardon şey var.
Give up diyor.
Bir tane bölüm var. Ee, böyle ce-, sürekli başka başka canavarlar geliyor. Onlara savaşıyorum da orası güzeldi. Orayı yaparız ya, orası güzel. Bu ne olur bana buldum de.
Bence biz bunu yapamayacağız, biliyor musun?
Evet, bu çok uzun sürüyor.
Bu ne oğlum, olduğum yerde dönüyorum ben.
Valla ben bir yerlere gidiyorum ama. Sesler de çekil.
Ben sesler kapalı.
Çıkırt çıkırt çıkırt. Aha. Lan oğlum ya, gitmişim şeye gelmişim.
Give up o mu?
Hayır ya, başladığımız yere gelmişim.
Gene give up diyor. Bu ne oğlum, give up diyor.
Ne diyor lan?
Abi gidiyoruz ama. Aha.
Oğlum bu nasıl?
Give up. E tıkladım, ne oldu?
En baştan başlatıyor oğlum.
Ya abi ya. <laughs> Tıklamasaydım lan keşke.
Üzüldü.
Üzücü.
Yani.
Abi bari sohbet muhabbet edelim de bir.
Bu ne abi? Buraya gelince ne oluyor? Checkpoint.
O yaptın mı?
You. Aa burası burası bitiyor mu?
Baştan mı?
Yo. Checkpoint yazıyor mu burada?
Şeye mi gittim böyle? E...
Ya oyunun en başı oğlum, en başı.
Ya ben yine give up'a geldim ya.
Oğlum ya üf. Game mode mu geçsek?
Ya oğlum salak mısın ya, devam et. Aa! Aa! Yes, bitirdim.
Benim de mi gelmem lazım?
Evet.
Ha?
Oo, torch. Buranın bir sürü torch var. Al yarısını sana vereyim şunu.
Bende de var ki.
Tamam, bende altmış dört artı otuz iki var. Gel abi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Işınlanıyoruz, bir şey oluyor.
üç iki bir diyor.
Ya abi ya, buraya asla geçemeyeceğiz.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Yanıyorum.
Burası aşırı zor. Aa, ölüyorum lan ben.
Ben öldüm abi.
Abi bence ne yapalım bak, bu torçlarla koyup yol yapabiliyorsun.
Oğlum nereden gideceğiz lan?
Allah kimse bilmiyor.
Bu ne? Hep üç iki bir mi diyeceğiz biz buna?
bir iki üç de diyebilirsin.
Tamam sen mikrofonu kapa bir daha aç. Ben gittiğim yollara koyuyorum. Ya şeytan diyor git.
Bak duvarlardan geçebiliyorsun ama. Allah benim de bu bölümü çok geçesim var. Dedim parkur parkur diye alıp duruyordum, al sana parkur. Adam başa koymuş ya şeyleri, torçları. Zaten bir yol var, oraya koymuşsun sen de. Beynine hayran kaldım biliyor musun?
Benim mi?
Yok, kendi beynimin. Benim olur mu, senin olur mu hiç ya hiç? Lan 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 ölüyorum.
Kanka bitirdim.
Hı hı.
Bitirdim. Tıkladım.
Oha! Nasıl yaptın lan?
Yün gelmedi.
Ya Ebo ya.
<laughs> Yün gel.
<laughs> Oyundan mı çıktın ya?
Ne?
Git, gitmiş kuba dönmüş ya geri zekalı.
Harbi hook muydu? Yok lan, bir tane düğme vardı orada, o değildi lan, hook değildi.
<laughs> Ya tıkla emin ediyorum. Nerede lan?
Nerede lan labirent?
Labirentiyan. Aa geldi. Dönün. <laughs>
Yapacak bir şeyimiz yok oğlum, biz yaptık yani.
Valla yaptık gelmedi, onu ben de anlamadım.
Aynen. Haklısın.
Ya tabii videoda göreceğim ben seni şimdi.
Yaptım oğlum ya. Of. <laughs>
Yapmışsındır kesin zaten. Kaç dakika sürdü?
Ne bileyim sürsün ya. Bir tane daha çekelim istiyorsan.
Sen istersen durdur, devam ettir. Kes yarıdan.
Tamam şu an kesiyorum. Başladık arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım?
Hangisi oynayalım?
Ee, o dediğim şeyi oynayalım ama o hangisi bilmiyorum. Bak bekle bakalım tek tek. Puzzle değil.
Battleground oynayalım.
Arena arena gel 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 arena.
Gir.
Bu çok eğlenceli.
Bu ne oğlum? Çok eğlenceli.
Evet. Şimdi.
Enter Arena. Girdim ben arena.
Dur. Gear up.
Abi bu mu?
Salak gear up'ı alacaksın ilk. Salak item almadan şey yapıyor ya.
Lan ne yapacağım, ben burada kaldım.
Gear up diye bir şey var, onu alacaksın.
E şimdi ne yapayım? Kaldım böyle.
Bir git öl, git öl, orada başla yine.
Tamam dur ben bir öleyim.
yirmi tane öldürmemiz lazım. Hadi.
Benim de mi öldürmem lazım?
Abi ölsen kill yaz. Oğlum beraber öldürelim ki daha hızlı sür o şey ölsünler.
Ben de bekliyorum mal gibi, yemin ediyorum.
Salaksın sen çünkü. Ben geçeceğim zaten, az kaldı. Ya bir de buradan merdiven çıkıyor, merdivenleri döşüyorsun ya. Aa, ölüyorum lan. İbo yardım et.
Allah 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 Allah. Geldim.
İbo ya bir kalp İbo. Yardım et.
Tamam lan bitti. Lan bitti.
Oğlum hala çıkıyorlar.
Oğlum.
Abi öldüm. Bekle ben gidip alıp şey yapıyorum hemen.
Ama bitti.
Aldım İbo. Koydum İbo. Gel.
Neyi koydun lan?
Gel gel, merdiveni koydum.
Ha böyle mi yapacağız?
Regenerate'e tıkla, canın fullensin. Reward de. Oo, üstlük verdi. Güzel. iki.
Ha, hep böyle mi? Aa bu sarar lan.
Abi slime. He tamam lan, bu kolay ya. E bu zıplayarak vur ki kritik vursun. Slime kolay ya.
Sümük gibi.
Sü küçük ay sümük diyorum. Küçük olunca zaten şey oluyor ya.
<laughs> Sümük diyorum.
Kolay ölüyor ya.
Bu sefer ben alacağım. Nerede oğlum? Ay senin ben.
Lan bir şey mi fark ediyor? Hadi. Oo pantolon.
Don mu verdi?
Magma cubes Allah. Zıplama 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 lan.
Lan.
Oha manyak vuruyor bunlar ya. Lan.
La bir tane survival bölümünde, oha buraya slime gelmiş. Bir tane survival
Abi ya ben ben ta nerede doğdum?
şey bölümüne de başlayabiliriz istiyorsanız.
Ne?
Ee, sade survival. Direkt end şey end'e gideceğiz. Ya bir gidin şuradan ya. Bir geçeyim şuradan. Oğlum bu ne, ben burada takıldım ya.
Abi bak bugünü buldum ben. <laughs> Ben merdivenden yapı vuruyorum.
Vay be bu bak.
Abi bu ne ya? Allah Allah. Ölün lan ölün.
Tamam tamam. Sakin. Geç.
Oğlum şuradan iki üç tane daha pantolon.
Ya abi gelir misin şuraya? İzliyor oradan ya. La ölüyoruz şurada, gel şuraya.
Vay tamam.
Allah Allah. Yine ben ya, yine ben. Allah Allah.
Nasıl alıyorsun oğlum sen onu?
Ha çekil.
Ne yaptın oğlum?
Çık. Acelesi var adamın ya. İşe gidecek. O ayakkabı. Neden kafalık vermiyor? Zombi. He tamam, bu da kolay.
Video ara sıra yarıda kesilebilir. Sorun var çünkü.
Niye lan?
Ya kesilebilir dedim, ara sıra on dakika bir kesiliyor ya.
Bizim de her şeyimiz. He, yok lan kesilmez, niye kesilsin?
Sen on dakika olmuş mudur şu an başladığımızdan beri?
Vallahi bilmiyorum. iki dakika falan olmuş. Yani on dakika olmuştur. Aynen olmuştur.
Şu an çekiyor.
Ben bir tanesine, sen bir tanesine vur.
Bir kesip bir daha başlatayım mı?
Yok ya dur.
Tamam bekle.
kırk yedi geçiyor. beş dakika sonra falan yaparsın.
Yaptım bile.
Gereksiz gereksiz yapıyorsun.
Ne olacak? Çok mu zor yani?
Hayır yani çok boş boş kesilmesin bence.
Ya oğlum hemen kesip hemen başlatıyorum ya. Anlamıyoruz.
Ben ayakkabımı giymemişim. Giymemişim bu arada diyorum, neden bu kadar damage alıyorum. Bu magma küpler niye buraya geldi?
Oğlum benim kırılıyor lan bunlar.
Tamam açıldı. Gel bu.
Kırılıyor oğlum bunlar.
Oo chain. <clears throat>
Alırım bir daha.
Alırsın. Hay Allah'ım bu en gıcığı ya. Ben oyalayayım sen vur.
Yani ne diyordum lan ben? Ha şey. Şey bir dakika, ben sana vurabiliyor muyum? Şey sade Survival serisine de başlayabiliriz. Hatırlıyorum bir kere End'e gitmiştik, bitirmiştik.
Evet.
Sıfır hile. Gene öyle yapabiliriz. Sıfır hileli. Oynayasım var aslında.
Benim yok.
Şu mikrofonun kapağı aç yapma bak. Oğlum bunlar çok gıcık ya.
Dedim.
Oğlum dalsana.
Öleceğim ya oğlum, vuramıyorum ki. Full itiyorlar.
Ya sanki bu. Hay ben böyle şey.
Zombiler diyeyim ben daha. Ya neden zombiler ki şimdi, anlatır mısın?
Ya ölünce ta nereden başlıyor, çok kötü ya.
Neden öyle oluyor anlamadım ki onu.
Altı tane kaldı.
Abi sen vur. Aynen. Arkadan geliyorum ben de. Ben arkalarından dolanıp vuracağım.
Ben alacağım. Ben alacağım.
<laughs>
Ne yaptın lan öyle?
Geri aldım. Abi Umut arıyor lan.
Kapat.
Rahatsız etmeyini alayım.
Oğlum reward alamadım. Ha. Sana geliyormuş abi.
Aynen.
Creeper.
Tamam ya çok.
En sevdiğimden.
Abi buna patlayınca sayılmıyor bir de ha.
Kendimiz mi öldürmemiz lazım?
Evet.
Yuh. Bir tane
Ben içeceğim, sen iç. Al al al. Pas at, pas atacağız oğlum. Bak dur şimdi.
al.
Bekle. Al abi.
Al abi.
<laughs> Aynen bak böyle. Al abi. Tamam çok iyi.
Ya oğlum ya.
Oho çok iyi.
<laughs> O bir koydu sana.
Aynen. Adam bana bir koydu baba. Lan. Abi ya ben ta nerelerde doğdum ya yine. Spawn point at atasım vardı şimdi. Hep bunlar zamanımızdan kayıp.
Oğlum geleceğim mi artık?
Skeletonlar beni öldürecek kesin ya. Skeletonlar. Çıklar. Oho arkadan bir geldim böyle şey gibi. Rambo gibi.
Gel pas atıyorum sana. Al. Abi öldüm ya.
<laughs> Pas. Ha vurup vurup kaçacağız ya.
Sen atsana bana gene aynısı gibi. At. Oğlum atamadım, ben orada değilim. Yani nereye atıyorsun topu? At topu. Topu at. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Tepelen bana.
Aynen.
Allahu ekber. Oğlum ya şu yan gereksiz gereksiz patlatıyorsun.
İki tane kaldı ya. Hay Allah'ım.
Ne ge- en sonunda ne çıkıyordu lan orada?
Abi öldür şunu. Öldür şunu. Abi ya şuna bak. Hay Allah Allah.
Sen de mi öldün?
Evet. Bir yay verseler de iyiydi ya.
Verecekler mi ki?
Hayır. Kafalık hiç vermeyecekler ya.
Aldım ben, gel.
Hadi. Arkanda creeper var.
Ayakkabı gel. Geldin mi?
O benim ayakkabım da kırılmışmış ha.
Şimdi abi.
Yok lan bu sorun değil. At attırmadan öldürmemiz lazım bunları. Ama zehir atarsa işte o zaman aynen attı be. Onun dibine kadar geldi, hiçbir şey yapmıyorlar ya.
<laughs> Bakıyorlar öyle suratına.
Aynen. Onu böyle sağ sol yaparak öldüreceksin oğlum. Zehir atamadan. Baksana bir zehir attı, yarım canım kaldı.
Yani buna combo yapacaksın abi. Ama ben öleceğim ha, çok az canım kaldı.
Benim full lan.
Full bana full ben kafasına atlıyorum çünkü.
Yok. Aa benim bana da attı lan zehri.
Abi zıplaya zıplaya vur. Abi bir can, yarım can. Ha ölmüyorum lan, yarım can. Ay ya yarım can. <laughs>
Ben alıyorum. Ben alacağım. Geri alma benden. Abi ölüyorum.
Ya bir kalple kurtuldum ya.
Abi öldüm ya. Şansa bak.
T P Aha. Güzel yerde başladım. Şunu giydik mi de? Go.
O Iron.
Abi spider ya of.
Çok çıkıyorlar ya, hemen biterler lan bunlar.
Biter misin? Biter de çok şey oluyor, üstüne atlıyor hepsi.
Örümcek adamlar.
Adam değil oğlum bunlar, direkt örümcek. Adam mısınız lan siz? He?
Spider-Man.
Ya bu ben ikinci videoyu bugün atarım. Tamam.
Üst üste çekiyoruz bir de biz videoları.
Aynen. Hafta sonu olduğundan şeysi şeysinden. Ben alıyorum.
Hadi çabuk al al çabuk al.
Abi abi abi. Aynen kovalasa seni. Gel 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 gel. Ama bunlar merdivenden de tırmanıyor ya.
Yo.
Tırmanıyorlar aslında da. Salak bunlar, bilmiyorum.
Ne verdi?
Pantolon. Abi. Oha. Bir anda on tane doğdu.
Oğlum bunlar çok kötü lan.
Full yere vuruyorum ben ya. Çok küçük bunlar. Bir cam potu falan da vereydi iyiydi.
Neyse ben bitirdim.
Neyse lan, buralar hızlı geçiyor en azından.
Mana bot.
<laughs> Aynen. İbretlik Metin iki.
Biliyorum.
Spider'larda doğdum. Ölme dur.
Öldüm, çabuk gel. Gel bekliyorum.
Ama sen nasıl burada doğuyor, doğuyorsun ya?
Ben domuyorum ki, ben sana tepeleniyorum hemen.
Koyuyorum.
Çabuk çabuk.
Bu taraf değilmiş ki, yanlış tarafa.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs> Aynen.
Çabuk koy.
Kaçtık. Hadi Diamond kılıç vereceklerdi.
Diamond falan veriyor mu?
Ha yok, Iron'mış ilk. Gel.
Şu eşyalarını önüme atıyorsun ya, uyuz oluyorum.
Spider çok. Allahu Ekber.
Bu ne oğlum?
Bir tanesi öldüğünce bir tane mi sayılıyor acaba?
Üsttekini öldürünce de sayıyor mu?
Yok. Saymıyormuş.
Bir tane bir tane bir mi sayıyor hepsini?
Bir tek Spider sayıyor sanırım. Onu denemeye şimdi zamanımız yok abi. Vur kafasına.
Aynen abi, Spider sayıyor.
Ben bunlardan şeyde gerçek normal şeyde görmedim Minecraft'ta.
Ama ben görüyordum ya.
Bir kere gördüm.
Yani nasıl çıkıyor?
Kessen oğlum.
Vur abi.
Hadi Arda, kaçıyorum ben çabuk.
Allahu Ekber. Abi ne yanlış tarafa kaçtın. <laughs> İlk merdiven çok güzel bir yerde.
Allah.
Gördün mü? <laughs> Oo, şimdi gelin.
Oo, alırım bir daha.
Aldım bir daha. Aha da. Abi ya şey bu Blaze.
Yani versinler artık bunu da onu yani.
Yani zaten aynen bu.
Lan hatırlıyor musun lan biz o Ender'e gittiğimiz gün bunlardan hep kesiyorduk.
Aynen bunlardan kasıyorduk full. Level kasıyorduk.
Yalnız bunlar da çok zor ha. Çaktırma ama.
Yok ya kolay. Suları koymaları güzel olmuş. Yalnız bunları suya, suya itersek kendileri ölüyor he. O da öyle.
Hay ben böyle.
Abi şey top attılar mı sağ, sen sağ klikle vur sürekli. Kendilerine geri atarsın falan.
Nasıl yani?
Sol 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 sağ sol sağ sol sağ vur böyle. Ben ölüyorum, çok az canım kaldı. Heh, tamam su su.
Lan.
Su hayatımı kurtardı. Ulan ya.
Suyun içine durunca hiçbir şey yapamıyorlar mı?
Yok.
Öldü. Oha. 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 Lan oğlum ne yaptın?
Abi ya.
Öldüm abi. Tepelen.
Fazla doğdular. Ama ben zaten ölmedim.
Dur bekle gel.
Ben de orada doğuyorum artık, merak etme.
Gir abi gir gir gir, Allah ne verdiyse.
Hani üsttekilere dalıyorum ben.
Ben alttakilere dalıyorum.
Ben bir şeylere vuruyorum ama. O aldım lan.
Sıfır tane kaldı.
Aldım.
Koy çabuk koy koy, ben geziyorum.
Ölüyorum. Ateş. Yarım kalp ya. <laughs> Koş bu. Koş bu, ben, ben diyorum adamları.
Aldım.
Koş. Tamam. Abi ritim eşliğinde attılar lan. Dıt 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 diye attılar.
Oo alırım bunu.
Ama bir şekilde ben de alayım bir daha.
Zombi pigman.
Kolay la bunlar. <laughs>
<laughs> Sorunlu musun? Oha tek atıyorlar.
Sesleri öyle oğlum. Sen de sesler kapalı, sen bilmezsin. <laughs> Abi öleceğim, bir kalbim kaldı.
<laughs>
Oha ne oldu lan öyle? Abi Blaze mi ya? Ciddi misin ya?
Işınlan ışınlan.
Ben de niye öyle ki?
Çok güzel. Çok iyi.
Oğlum şu an acayip fail olduk. Kaçmamız lazım sağdan soldan.
Ben kaçtım oğlum.
Ben de kaçtım.
O yukarıya da hiç bakmamıştım. Camlardan şekil olmuş. Lan yanıyorum lan.
Oha ne oluyor? Oğlum Blaze buradan atıyor ya.
O abi yine vurdu beni.
Oğlum nerede lan o? Oğlum buga mı girdi bu, ne oldu?
İbo dur.
Niye?
Abi. Abi dur ya, gel gel.
Hepsi sonra geliyor lan.
<laughs> Abi bak beni kovalarken öldür. Ha, şimdi seni kovalıyorum. <laughs>
Ama ben çok vurdum.
Sırayla paslaşacağız. Vur. Üç tane kaldı İbo, hadi. Hadi hadi iki tane.
As.
T P at çabuk.
Girdim aralarına. Ben alıyorum.
Tamam ben ben alıyorum. Aldım ben.
Koşamıyorum. Çabuk koş, çabuk koş, çabuk.
<laughs> Yine çok güzel koydum.
Ne?
Şunu şöyle yan koyacağım. Bak.
Oğlum kaldık burada. Ha.
Oo.
Oğlum niye ayakkabı vermiyorlar? Ay şey, kafalık vermiyorlar.
Şerefsizlik olsun diye. Bir dakika.
Enderman mi? Oo çok zor lan bu.
Abi osuruyorlar ya. Osuruk sesleri geliyor.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Daha hiç kesemedik.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne lan böyle?
Tiplere bak ya.
<laughs> Çok cool değil. Aa kestim bir tane. Aa bir tane daha kestim.
Abi şu tiplere bak ya.
<laughs> Çok cool değil mi? Bacakları süper.
Ama iyi vuruyorlar ha. Abi bunun seslere bak ya. Sesler geliyor.
Nereye gittiler oğlum? Oğlum nereye gittiler? Aha.
Bu ne oğlum? <laughs> Ama ışınlanmasa aslında sorun yok da.
Zaten sorun orada. Abi hepsi dışarı çıktı biliyor musun?
İki, iki kalbim kaldı.
Benim full de.
Senin hep full zaten.
Oğlum bunlar gidiyorlar bir de gelmiyorlar.
<laughs> Aynen.
Tiplere bak ya.
<laughs>
Bundan sonra nedir lan acaba? Bundan daha zor ne olabilir ki?
Bu, bu sondur herhalde ya.
Yani.
Vur abi.
Altı tane daha var daha.
Altı mı? Altı deme. Üç. Tepe at. Demin manyak combo yaptım. Parantez içinde yanlışlıkla yaptı. Abi bir de bende senin sen kurduğun için bende lag oluyor ya bir de.
Senin nota süper ya. Hala bana bakıyor oradan böyle. Aa sıfır oldu, ben alıyorum. Sen oyala.
O değil oğlum ya.
Oyala alıyorum ben.
Hadi hadi hadi. Öbür taraf abi.
Gel.
Bu yanımıza ışınlanır bunlar şimdi ya. Hadi abi. Oo sonunda.
Bence daha da yoktur herhalde.
Var abi.
Son bence oğlum bu. Oha bu ne?
What?
Bu ne oğlum?
What?
Oğlum bu ne? Kapkara oldu.
O göstermiyor canını ya, yoksa var canını yani, merak etme.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Çok çabuk bitti lan.
Ciddi ciddi ben bunu ilk defa görüyorum.
En sonunda ikimiz mi kapışıyorduk ki acaba? Unuttum ama.
Nereden çıkıyor oğlum bu? Aa bitmiş lan.
Bitti mi?
Dırırın dırın.
Finally.
Tak koydum. Ay koyamadım pardon, fail oldu.
Hadi bitir.
Bir gelsin abi. Nerede?
Lan.
Dur dur.
Evet arkadaşlar. Bir videoda böyleydi. Üçüncü videomuz. Devamı gelecek.
Yine en, en eğlencelisi buydu lan.
Ben de atraksiyonlu olan, olan denebilir.
Boss Battle ne oluyor Boss Battle?
Wither, Wither'a karşı savaşıyorum.
Yemin et.
Ha. Neyse. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.